Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yazar kasa açacağım. Çok heyecanlıyım. Bu benim ilk yazar kasam. Kırmızı renk. Benim ilk yazar kasam. Aynısını demişim. Role play. 3 yaşlar veriniz. Neden? Çünkü 1 yaş ve 2 yaş onları yutar. Muz yerine oyuncak muz yerine. Açmaya başlayalım. Sepet. Sepetleri çok severim. Dıdıdın kasa. Bunlar nasıl yapılacak şimdi? Tuşlar. Stickerlar. Çok güzeller. Bunlar paralı kutu. Ha, mısır gevreği ve bakalım neymiş? Mısır gevreği, mısır gevreği. Damla çikolata kurabiye karışımı. Bunlar da böyle paralar. Bu da şey, parayı gösteren şey müşterilere. <gasps> Banana. Çok severim banana. Muz. Alo. Telefon. Çekmece. Ve sepetin ne ismi? Sepetin tutacağı işte. Dıdıt dıdıt bu. Sonra tartan mıydı neydi bu? Tartan. Ketçap, ketçap. Hiçbir şey kalmamış. Yapmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi bunları rahat alayım. Bunları buraya koyayım. İlk bunu şu an takmayacağım. Neden? Sorusu. Neden? Şimdi bunları koyayım, rahat edeyim. Tamam. Şimdi yapmaya başlayalım. Tartanı buraya koyuyoruz. Hem böyle güzel. Sonra bu ketçap. Ketçap koyulmuyordu bir yere. Bu buraya koyuluyor. Ben beceremedim. Heh. Böyle koyuluyor.
Bu da. Sonra yok, bunu takmayalım, bunu takalım. Çok güzel. Ya ben niye kalıyorum kutuda? Şimdi tuşlara geldik. Tamam, çok iyi oldu. Şimdi bunu yapacağız. Hadi sepet dayanırsın sen. Yaptım, bu da böyle. Çok güzel yapmışlar. Ketçapı içine girdi. Muz buraymış. <gasps> En sevdiğim dıdıt. Telefon. Sonra bitti. Şimdi paralara ve stickerlara yapalım. Sticker. Bu nereninmiş? Buranınmış. Muzu da şimdi buraya koyuyorum. Bu nerenin? Kare, evet. Kutumuz bitti. Sonra paralara geçeceğiz. Sonra ilk bunları bir yapıştırayım ben. Bakalım nasıl yapıştırılmış. Hangisi düz? Bu. Bunu da buraya koyuyoruz. Böyle koy yapacaksınız arkadaşlar. Artık sepeti koyabiliriz. Bu nerenin? Bir bakalım. Burası nerenin? Bakalım kutuya. Allah'ım anlamadım ama olsun. Nerenin olabilir? Yok. Evet, buranın. Onu da buldum. <gasps> Yanlış. Bu değil, bu değil Allah'ım. Seni bulacağım biraz daha. Evet, bu bununmuş. Şimdi bunu yapalım. Bu da böyle. Bu iki deniyormuş. Bu nerenin? Ben bir şunu yapayım. Bunu öğreneceğim. Aa, bir sürü çıktı ya. Takalım. Total yazıyor. Total para demek arkadaşlar İngilizce'de. Bu nereye şimdi? Onu çok merak ediyorum. Heh, buldum artık. Buldum artık. Buldum artık. Bu o da sabahtan beri ağladığım şeyin oraymış. Uçurdum. Şimdi class da para demek. Total and class. Bunu şöyle. Bu da şuraya koyuyor, çekmecenin oraya. Şimdi bu neymiş? Pirece mirece ne yazıyor?
Ana Allah'ım. He, tamam. Buldum seni yine. Bu da bunun arkasına. Sonra bu sop mu, şop mu? Sponging. O neymiş? Sponging. Hala bulamadım. Bunu en son bulmak istiyorum. Bunu biliyorum işte. Ben bunu. Bu da buraya. Bu ikisi böyle. Şimdi arayanı açarım. Size bulacağım. Hala bulamadım. Niye kutuya bir daha gittim? Niye bir daha kutuya gittim? Kredi kartı. Onu da parayı yerine koyacağım da nereye koyacağım? İşte o sıkıntı. Ana bir tane daha varmış, onu görmedim. Bu zor yapılıyor. <laughs> Yine zor yapılıyor. Heh, tamam, öğrendim. Öğrendim. Bu böyle yapılıyor da ben yapamadım galiba. Heh. Evet, yaptım. Küçük kutuymuş. Burada büyük gözüküyor. Buradan bakıp yakabilirsiniz. Yanında da yazıyor. Şimdi bunu yapacağım. Mısır gevreğini en sevdiğim şey. Yani ben gevrek seviyorum da böyle mısır gevreği hiç tatmadım. Bu da bunun karışımı yazmıyor. Yazsaydı çok güzel olurdu. Paraları. Ey nasıl paramsınız siz? Çık çık çık. Ha, küçükler kolay çıkalım. Küçükler böyle 1 TL, 5 kuruş, 1 kuruş, 10 kuruş, 5 kuruş, bir daha 5, 1 kuruş, 1 TL, 1 kuruş galiba. Bu İngiliz çünkü Türklerde para burada olması lazım da. Şimdi bunları koyalım. 10 kuruşa kadar. Bitti zaten. Ama bitmedi. Hop, bunlar şimdi buraya koyuluyor. Aç, bozdum. Ben bunu böyle koyayım da. Oğlum. Sen buraya gel. Hop. Aldım. Çok güzel de sizi ben nasıl çıkartacağım kardeş? Yapamadım ben bunu ya. Çok sinirliyim. Yok olmaz. Ben bunu yırtarım şimdi sinirden. Bu bitti. Ben sakince açamam bunu.
Allah'ım, kameraman al şunu aç. Kameraman da bir işe yarıyor yani. Kameraman annem. Çok kameraman olmayı çok sever. Ben çok severim markete gitmeyi, siz? En çok sevdiğim şey markete gitmek. <laughs> Mısır gevrek. Lan mısır gevreği ben yemedim. Hadi paralı. Arkadaşlarınla oynayabilirsiniz böyle marketçilik aldığınca. Çok sever arkadaşlarınız. Sonra kardeşiniz varsa. Ben çok sevdim. Kardeşime bir kere almıştık. Sağ ol. Kameraman. Bunu da böyle bunu açıyorsun. Bu da yana koyuluyor galiba. Bunun adı böyle. Arkadaşlar görüşürüz. Bye bye. Bye bye.